Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kendi memleketime ait olan bir tarifi sunacağım. Ne derseniz horse'tur bunun adı. Biz bunu genelde düğünlerimizde, bayramlarımızda yaparız. Bayağıdır yemedim, canım çok çekti. Hem yapıp yiyeyim dedim, hem de tarifini sizlerle paylaşayım dedim. Hamurdan yapılan bir tatlı diyebiliriz. Yani pişi şeklinde oluyor ama pişi gibi değildir. Hamurdan yapılan güzel bir tatlı. Yani tatlı da diyebilirim aslında ya da hamur tatlısı. Hamur tatlısıdır arkadaşlar. Onun için kullanacağım malzemeler un, yumurta, şeker ve sıvı yağ. Bu kadar ve çok az kabartma tozu da kullanacağım. Yumurtalarımı ilk önce kıracağım. 3, 4, 5. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olması lazım. Biliyorsunuz bütün tatlılarda yumurtalarımız oda sıcaklığında olursa daha güzel olur hamurlu tatlılarımızda. Yumurtalarımı kırdım. Şimdi dediğim gibi yemek kaşığında 5 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. 5. Şimdi sıvı yağ. 5 yemek kaşığı olacak o da arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Yağımızı da ilave ettik. Şimdi çok az kabartma tozu koyacağım. Yani yarım paketin de yarısı. Bir paketin yarısının yarısı diyeyim arkadaşlar. Çok az lazım. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Şeker, yumurta, yağ, çok az kabartma tozu. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlayacağım. Bildiğiniz normal hamur yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kıvamda, bu şekilde güzel sarı renkli bir hamur oluyor. Şu an hamurumuz tamamdır. Ne sert olacak ne de yumuşak olacak. Şimdi hamurumu dinlendirmeye bırakacağım. Üzerine bir buzdolabı poşeti ve şu şekilde hamurum şimdi dinlensin. Sonra hamurumu açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yapım işlemine başlayacağım. Hamurum gayet güzel dinlendi. Bu hamur kabarmayacak. Çok az kabartma tozu koydum. Kabartma tozumu koyma sebebi de arkadaşlar, hamurum yağda kızarırken böyle çıtır çıtır olması için. O yüzden çok az koydum. Ya bu hamur kabarmayacak. Hamurumu şöyle ufak bezelere ayıracağım. 3 parça. Bunları ince, çok da ince değil. Açacağım hamurlarımı, sonra keseceğim ve yağda kızartacağım. Bir şey mantığında arkadaşlar, hamur kızartma mantığında ama bunu hamurun içerisine yumurta ile yağ, yumurta ve sırf şekerle yaptığım için bu değişik bir hamur tatlısı diyebiliriz. Evet, şimdi hamurumu açıyorum. Bir oklava yardımıyla açacağım arkadaşlar. Sırf yumurtaya yapıldığı için biraz açmakta zorlanacaksınız. Ama sonunda açılacak.
Arkadaşlar hamurumu açtım gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde keseceğim. Sonra şöyle şimdi hamurumu şu şekilde kestim ya, ortasından deleceğim. Şurasından şu şekilde kesiyoruz ve elimizle bu şekilde şekil veriyoruz. Bütün hamurlarımı aynı işlemi uygulayacağım. Şu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi hamurlarımın hepsini böyle bir şekil verdim. Şimdi pişirmeye başlayacağım. Arkadaşlar bu hamuru pişirmek için yağımızı çok güzel ısıttık.
Arkadaşlar
Şimdi bunu pişiriyorum.
geliyor.
Kızgın yağ atıyorum.
Arkadaşlar burada sana hamur yapacağım. Arkadaşlar ben şöyle
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın gayet güzel kızardı. Ve şu an pişti. Her iki tarafını güzelce pişiriyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an size tarif ettiğim hamur tatlım hazır. Pudra şekeriyle yeniyor bu. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel tadı. Bu benim memleketime özel bir hamur tatlısıdır. Genelde dediğim gibi hani düğünlerde, kız evlerinde, düğünlerde yapılan bir hamur tatlısıdır. Çok da özlemiştim. O yüzden hem yaptım hem sizinle de tarifini paylaşayım dedim. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.